Selamünaleyküm değerli dostlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kaç günlüğüne Berlin'e geldim. Berlin'e gelmişken de şöyle bir hafta sonu video çekmek için kendime ayırdım. Şu anda Potsdamer Platz'tayım. Hem kendim için hem sizin için böyle bir 5-6 saatlik gezebileceğiniz yerleri gezmek istiyorum. Ne kadar çok gösterebilirsem o kadar çok göstereceğim. Buraya geldiğiniz zaman böyle bir yarım günde veya bir tam günde arabayı bir yere park edip gezebileceğiniz yerleri size göstereceğim. Gezmeye başlayalım. Berlin'in tarihi meydanlarından biri. Şöyle bir 360 derece bir dönelim. Gördüğünüz gibi insan ve turist kaynıyor. Şu gördüğünüz binalar hepsi iki Almanya birleştikten sonra yapıldı. Buradan yürüyerek Brandenburger Tor 13 dakika gösteriyor. Ben şimdi buradan Brandenburger Tor'a yürüyeceğim. Şu gördüğünüz duvarlar da eski Berlin duvarı. Buraya anı kalsın diye bırakmışlar burada. Duvar örüldükten sonra burada insanlar evlerin içinden kaçıyorlarmış. Duvara gördüğünüz gibi kiliselerde kurban gitmiş. Brandenburger Tor Potsdamer Platz'a gerçekten çok da yakınmış. Hemen karşıda görüyorum. Buradan yukarıdan doğru geldim. Yukarısı Potsdamer Platz. Böyle geldiğiniz zaman sağ tarafında böyle dört köşe beton cisimleri var. Bunlar öldürülen Yahudiler için buraya bir anıt yapmışlar. Yani ne diyeyim, hem öldür hem anıt yap. Burası da böyle bir yer. Şimdi şuradan bir arasına gireceğim çünkü ortasına doğru derinleşiyor. Bu beton bloklarının arasından böyle yürüyebiliyorsunuz. Şöyle biraz yürüyelim. Ondan sonra böyle sola da yürülüyor. Sağa da yürülüyor. Hemen karşısında Amerikan Başkonsolosluğu var. Yukarıda Amerikan bayrağını görüyorsunuz.
Geldik Berlin'in simgelerinden birine. Simgelerinden biri demeyeyim, simgesine diyeyim. Berlin'in en tanıdık simgesi Brandenburger Tor. Yanlış hatırlamıyorsam 1700'lü yıllarda burası buraya imar edilmiş. 1790 olması lazım. Tabii İkinci Dünya Savaşı'nda burası çok hasar görmüştü. Böyle değildi burası. Bir resim bulabilirsem size göstermeye çalışacağım. Buraya duvar ördükten sonra burası Doğu Almanya hakimiyetinde kalmış. İki Almanya birleştikten sonra ancak burası böyle gezmeye açıldı. Böyle önünde güzel bir meydan var. Karşıda bilmiyorum gözüküyor mu? Siegessäule var. Vaktim olursa oraya kadar yürüyebilirsem oraya yürüyüp kuleye çıkacağım. Tarihte de burası krallık zamanında sadece bu orta şeritten buradan arabalar geçiyormuş. Orta şeritten sadece kral geçebiliyordu. Bakalım şimdi kaptan içeri girelim. İçeride bizi bir meydan bekliyor. Bu meydanın ismi yanlış hatırlamıyorsam Pariser Platz'mış. Yani Paris Meydanı. Çok büyük bir meydan. Şimdi bir de bu taraftan göstereyim size kapıları. Evet, karşıdaki atlı heykeli görüyorsunuz.
카메라 주시면 이제 사진 좀 찍어드릴게요.
Karşı taraf yine Amerikan konsolosu olması lazım. Evet, arka tarafından göstermiştim. Yani burada Alman tarihinde çok meşhur olan binalar var. Mesela şu karşısı Hotel Adlon çok meşhurdur. Akademie der Künste. Tabi buraları böyle düşünmemeniz gerekiyor. Buralar 2. Dünya Savaşı'nda çok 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 büyük hasar almıştı. Büyük ölçüde aslına uygun yeniden imar etmişler. Çok güzel bir meydan.
Brandenburger Tor'un tam uzantısı Unter der Linden Caddesi. Ihlamurlar ağaçlarının altında caddesi oluyor galiba <laughs> Türkçesi. Burası da gerçekten çok tarihi bir yer. Ne bağırıyor bu adam ya? Eskiden hayat, yani zenginlerin, sosyetenin hayatı burada dönermiş. Tabii şimdiki binalar hep yeni modern bina. Karşısı Madame Tussauds Bal Mumu Heykelleri Müzesi. Berlin'in simgesi boz ayısı. Her yerde böyle ayı figürleri, heykelleri görebilirsiniz. Bunu beyaz yapmışlar. Şu sağ tarafta gördüğünüz İngiliz Büyükelçisi. İngiliz bayrağını görüyorsunuz. Yolu kapatmışlar. Hep mi böyle yoksa misafir mi gelecek onu bilemiyorum ama şu anda yol kapalı. Tabii böyle vaktim var. Otobüsle tur yapacağım derseniz böyle sightseeing turları da var. Her yerde bunu biletini alabiliyorsunuz. Berlin'i biraz daha ayrıntılı geziyorsunuz o zaman tabii. Yine Brandenburger Tor'un karşısında Fransız konsolosluğu var. Amerikan konsolosluğunu göstermiştim. Bu konsoloslukların burada olmasının nedeni üçü de Batı Almanya'da işgal kuvvetiydi. Ondan dolayı belki en iyi yerlere kendi konsolosluklarını yerleştirmiş olabilirler. Şimdi Brandenburger Tor'dan çıktım. Hemen arkamda kalıyor. Hemen karşıda yine görebileceğiniz, gezebileceğiniz Alman Meclisi var. Şimdi oraya gidiyorum. Alman Yeni Meclisi'nin cam kubbesi var. Normal şartlarda onun üstüne çıkabiliyorsunuz. Oradan meclisi seyredebiliyorsunuz. İnternetten randevu almanız gerekiyormuş. Bakalım almadan da çıkabileceğiz mi? Yani normalde randevu alırsanız yukarı çıkabiliyorsunuz. Burada da Drittes Reich'ta, 3. Reich'ta öldürülen Sinti veya öldürdükleri diyeyim, yani öldürülen <laughs> değil de Sinti ve Romalar için bir anıt yapmışlar. Burayı da şöyle göstereyim istedim.
Buradan doğru giriyorsunuz. Online bilet almanız gerekiyor. Dedim bilet alayım dedim. Perşembe gününe kadar boş bilet yok dedi. Yani bayağı bir hafta önceden falan bir biletinizi almanız gerekiyor. Evet, burası Alman Meclisi. Karşıda da Glaskuppel, yani cam kubbeyi görüyorsunuz. Onun üstünden belki gözüküyor mu bilmiyorum da oradan gezebiliyorsunuz. Tam meclisi bile dinleyebiliyorsunuz oradan. Karşıda gördüğünüz Brandenburger Tor, Berliner Mauer'da, yani Berlin duvarı da tam buradan geçiyormuş. Buradan da böyle devam ediyor. Böyle vapur turu da yapabiliyorsunuz. Berlin'in çoğu yerini buradan da görebilirsiniz. Hemen arkadan bir tane daha geliyor. Önde sadece iki kişi gidiyor. İki kişi için tur yapıyorlar. Yani ötekinde 50 kişi vardı. Burada iki kişi. Ne diyelim parası olana. Dönercinin önünden geçiyorum. Pergamon kebap. Bayağı kuyruk var burada. Burada da currywurstçu var. Burası Friedrichstraße. Bu semtin alışveriş caddesiymiş. Şimdi biraz da burada gezeceğiz.
Ta Friedrichstrasse'deyim. Gerçekten çok işlek bir alışveriş caddesi burası. Yani burada <laughs> geldiğiniz zaman alışverişinizi yapabilirsiniz. Şimdi ben Gendarmenmarkt mıydı ismi? Evet. Oraya gidiyorum. Berlin'in en tanınmış meydanlarından birisiymiş. Bakalım ne göreceğiz? Polnische Apotheke. Polonya eczanesi'miş. Karşıda Esprit var. Karşıda gördüğünüz kule Berlin'in en yüksek yapısı. 367 metre yükseklik olması lazım. Asansörle çıkabiliyorsunuz. Berlin'i 360 derece kuşbaşı seyredebiliyorsunuz. Evet, biz geçelim. Lamba yok. Yolumun üstünde Rolex mağazası gördüm. Bunlar orijinal Rolex 55.300 euro şu karşıda gördüğünüz. Tahtakale'dekilere <laughs> benzemiyor. Burası biraz Nişantaşı'na benzemiyor mu? Yani ben benzetiyorum. O kadar yürüdüm. O Gendarmenmarkt'a geldim. Hiç de komik değil. Tadilat var önünde. Yani binaya bakarsak güzel bir yermiş ama bakalım şuradan bir yerden karşıya geçebilirsem kimse kızmadan şuradan geçiyorlar galiba. Belki en azından bir görüntü alabilirim. Evet, deminki gösterdiğim bina burası. Öbür tarafına geçemiyorum. Şöyle göstereyim. Tabi burası da 2. Dünya Savaşı'nda yerle bir edilmiş. Sonradan yine imar edilmiş aslına uygun. Evet, şimdi 15 dakika ileride Checkpoint Charlie var. Checkpoint Charlie'nin tarihi 2. Dünya Savaşı'na gidiyor. Berlin bölündükten sonra iki işgal kuvveti, Doğu Berlin, Batı Berlin, orada karşı karşıya gelmişlerdi.
Biraz da gururlanalım. Karşıda Vestel mağazası var. Point Charlie'ye giderken bile Denizbank gördüm. Charlie's Beach bile varmış <laughs> burada. Şöyle bir kısa içeri bir bakayım neymiş. Böyle yeme içme yeri. Kumun üstünde oturuyorlar. Ondan Beach galiba ismi. Gümrüğünün eski hali böyle. Yukarısı Batı Berlin. Aşağısı Doğu Berlin. Böyle bir meydan var görüyorsunuz. Yani karşıya geçmesi hiç de kolay değil. Şimdi doğu tarafındayız. Amerikan sektörüne geçeceğiz. Şurada da yazıyor zaten Sie betreten den amerikanischen Sektor, yani Amerika tarafına geçiyorsun. Evet, meşhur checkpoint'tan kalan bu kulübe. Hepsi tabi gerçek değil. Betondan karşıda gördüğünüz çuvallar. Burası trafike bile açık. Evet, kulübenin içi de böyle. Evet, şöyle bir dönelim.
Doğu Almanya'nın meşhur Trabileri. Zweitakt Motor, Türkçesi ne oluyor? İki taktlı motor, yani motosiklet motoru gibi bir şey vardı bunların içinde. Vallahi aynı oyuncak arabası gibi duruyor gerçekten. <laughs> Küçük bir şey. Ama başka bir şey olmadığı için onların Porsche'si buydu. Yeni araba aldıkları zaman, sipariş ettikleri zaman 20 sene bekliyorlarmış. O zaman bir arkadaşım söylemişti bana, Doğu Almanya'dan gelen. Bir tane de burada var. Ya modeli bir kere yapmışlar, aynı model böylece kalmış. Burada bir tane station'i var. Berlin'e gelip de isterseniz şu balonu da binebilirsiniz. 30 kişi sığıyormuş. Buradan küçük gözüküyor ama demek ki <laughs> bayağı büyük bir şey. Binmek isterseniz 30 euro ücreti var. Değer mi? Onu siz karar vereceksiniz tabii ki. Son olarak çokça anlattığım Berlin duvarına geldik. Burada böyle bilmiyorum bir 300 metre falan var galiba. Bir yer bırakmışlar. Anı olarak böyle bir müze yapmışlar. Şimdi orayı da gezeceğiz. Evet, burada çekilen ızdırabı anlatıyor. Şu gördüğünüz alanda Berlin duvarından işkence gören, ölen veyahut batıya kaçan insanların hayat hikayesini okuyabiliyorsunuz. Şimdi burada 1933'ten 1945'e kadar Berlin hikayesini gösteriyor. Buraya geldiğiniz zaman tek tek burayı gezebilirsiniz. Şimdi ben buranın videosunu <laughs> çekersem çok uzun olur ama şu resmi size göstereceğim aşağı ineyim. Resim Weimar Republik'te çekilmiş. Yani 1900'lü yıllarda çekilmiş. Videonun başında gezdiğimiz Brandenburger Tor. Burası da Pariser Platz. Gördüğünüz gibi orijinal duruyor. O zaman da böyle cıvıl cıvılmış. Hatta şurada şu fiskiye vardı. Orayı da çekmiştim. Orayı da orijinal.
yapmışlar. Şöyle yine göstereyim. Son olarak da duvarı bir daha göstereyim. İbreti alem olsun diye burada böyle bir 400 metre bir yer bırakmışlar. Hani belki hep duvar duvar konuşuyorum da resim gösteremedim. Belki bilmeyenler için bakın bu duvar, bu 1989'da iki Almanya birleşmeden önce. Şurası da orijinal hali. Şöyle binaların arasından bu duvar geçiyordu. Dostlar buraya kadar Berlin çok büyük. Öyle bir günde gezilecek kadar değil. Ben belki çok küçük bir kısmını yaya olarak gezebileceğimiz çok küçük bir kısmını size gösterdim. Geldiğiniz zaman bir gününüz vaktiniz varsa buraları gezebilirsiniz. Şöyle bir tabi göstereyim. Evet, hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.